Kıymetli gönül dostları, Bayrampaşa Yeşil Camii Kur'an kursumuz yenileme çalışmalarına son hızla devam etmektedir. Bünyesinde nice hafızlar yetiştirmiş ve ümmetin istifadesine sunmuş olan bu kursumuzda bizler de 2009-2013 yılları arasında Eyüp Eroğlu Hoca Efendi'nin sınıfında okuduk ve ilim tahsil etmeye çalıştık. Kursumuzun bu yenileme çalışmalarında bizler de karınca kararınca arkadaşlarımızla bir araya gelerek bir miktar yardımda bulunmak istedik. Hocamızla irtibata geçtik. Burada bu güzel kursumuzda nice hatıralar biriktirdik, nice anılar yaşadık. Sizleri de Bakara suresinin 148. ayeti kerimesinden yola çıkarak bu veciz vazifeye davet ediyoruz. Rabbim bütün hayırsever kardeşlerimizin hayrını kabul eylesin.
Ben de yapmış olduğunuz yardımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Mevlam yapmış olduğunuz bu yardımlarınızı kabul eylesin. Devamını nasip eylesin.
Amin.
Diğer arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de bu şekilde yardım etmelerini Mevlam nasip eylesin deyip size makbuzu veriyorum.
Amin. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Sizlerin bizlerin üzerinde çok emekleri var. Buralarda ümmete faydalı işler yapabiliyorsak bugün bir nebze olsun sizlerin sayesindedir. Hakkınızı helal edin tekrardan.
Helal olsun. Ben de size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.